Şimdi ben on altı yaşında iş kurmaya kalktım. Deli dediler. Dinlemedim tabii, devam ettim. Ee, iflaslar geldi. <laughs> Bunlar olurken asla desteklenmedim bu kuruşlarda. Ee, her seferinde gidip babama dert yanıyorum. Şunu şöyle böyle falan ne yapayım? Bana diyor ki aklını kullan. Aklını kullan. İnsanlar akıllarını koyup kullanıp filleri tek ayak üstüne kaldırıyorlar. Tamam, nasıl yapacağım? Git bul diyor. Tabii gidip bulmaya çalışıyorum. İnsanlar filleri tek ayak üstüne nasıl kaldırıyorlar? Odadaki fillerden kurtulmaya çalışırken biz acaba dayanıklılığımızı ve bu kadar desteksiz bir hayatta motivasyonumuzu nasıl sağlayacağız? Öğrendim. O filler nasıl tek ayak üstüne kalkıyor? Nasıl? Bir, bilenlere çok sordum. Hayat da bana yardım etti. Gerçekten işinin en iyilerini buldum. Onlarla önce ben öğrenci olarak çalıştım. Sonra dünyanın en iyileri, işlerinin en iyilerine danışmanlık yapabilme şansım oldu. Spordan, milli takım sporcularından, iş insanlarına, sanatçılardan, yaratıcılara, yaratı düzeyinde hem yapay zekayla hem sanatla uğraşanlara kadar. Ve birkaç bir şey öğrendim. Birkaç bir şey de deneyimledim.